හැන්දෑවලාවන් පාවුනාවේ වැල්ලේ මා තනි වූ වේලේ. ඇය එන්නීදෝ මග එන්නීදෝ සිතෙහි නම් සැකයක් ඇතේ.
Yelkenli ve Motorlu Çift kanalına hoş geldiniz. Bir önceki bölümde Hiriketiya'dan Galle şehrine gelmiş ve Hollanda döneminden kalma bu şehri gezmiştik. Bu bölümü izlemediyseniz yukarıda beliren video kartına basabilirsiniz. Yeni bölümde artık Sri Lanka'daki son durağımız olan Negombo'ya gelip otelimize yerleşiyoruz. Sonrasında plajı dolaşıp birazcık rooftop'ta havuz keyfi yapıyoruz. Ve Sri Lanka maceramızın yorgunluğunu burada atıyoruz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Günaydın.
Günaydın. Good morning.
Galle'deki kahvaltımız hazır.
Ben geleneksel kahvaltı yiyorum Mert.
Tabii hepsini ortaya koydukları için. Bakın şunlar Eda'nın karpuzları, meyveleri çok güzel. Afiyet olsun. Oo. Yarasın. Bu kısımlar benim gibi. <laughs>
Galle'den ayrılıyoruz artık. Güzel Galle sokakları, o Hollanda yapıları, eski camiler vesaire, eski kiliseler çok hoştu. Gerçekten bir dünya mirası oldu, belliydi. Hollanda ile yaptıkları anlaşma gereğince zaten o binaları yıktırmıyorlar, koruma altına alınmış dünya mirası olarak. Biz dün biraz da böyle artık son günlerimiz diye marketten de alışveriş yaptık biliyorsunuz. Şöyle mesela Dilma, bu markayı seviyorlar.
Did you go that place? No, what is this?
Cinnamon çayı aldık, yani tarçınlı vanilyalı çay aldık.
Temple. Yes.
Bir de şunu anlatmak istiyorum size, Samahan deniyor buna.
Pagoda, no.
Bu aslında bir ayurvedik ilaç.
We don't have time.
Böyle bizim şey gibi mesela, Tylhat gibi diyeyim ama bu tamamen bitkisel.
We go Anuradhapura, Polonnaruwa.
İçinde bakın neler neler olduğu da yazıyor zaten.
So we saw one big temples.
Ve eczane kısmında satılıyor. Kendi eczanelerinde de satılıyor.
Okay, for Okay.
Onluk paketler var, yirmilik paketler var. Güzel yani, bundan da alın bence mutlaka.
Yes, yes, yes.
İşte boğaz ağrıları vesaire üşütmeler de iyi oluyormuş efendim.
Habarana. Habarana. Habarana we go. Don't know, sir.
Asya ülkelerinde çok e, yaygın olan şeylerden de burada var.
We are just
Mesela el yapımı böyle çantalar var.
Famous for that.
Şu turistlerin milli kıyafeti. Filli şortlar, filli şalvarlar, filli elbiseler, her şey var.
We go very just fifty meters away from the sea.
Yani bol bol alışveriş fırsatı bulursunuz. Hatta boş valiz bile <laughs> gelseniz olur hanımlar. Yolculuğunun, seyahatinin son adımına mı geldin?
Evet, Negombo'ya gidiyoruz şimdi. Son adım. Orada bir otelde kalıp havaalanına çok yakın. Colombo'dan daha yakın Negombo. O yüzden burayı seçtik. Ee, kalıp sabah uçuşumuz var Maldivlere. Ee, iki saat bir yolumuz kaldı. Otoyoldayız. Bu arada otoyol var. İkinci büyük şehirmiş Galle. Ee, öyle devam ediyoruz yani.
Ülkenin güneyinden biraz daha kuzeye doğru çıkmaya devam. Negombo'ya doğru gidiyoruz. Hala otoyoldayız. Buradan sıra sıra geçtikçe Galle'den Negombo'ya doğru ilerlerken Hikkaduwa, Bentota, efendim söyleyeyim Balapitiya gibi plajlar var. Tabii atlamak zorunda <laughs> kaldık. Ee, bizim burada vaktimiz çünkü kısıtlıydı biliyorsunuz. Maldivlere geçeceğiz diye hep söylüyoruz. Eğer oralara geçmeseydik, Maldiv adalarına gitmeyecek olsaydık buradaki plajları yüzde yüz değerlendirir. Hepsini sizler için gösterirdik. Ama şöyle bir özelliklerine baktığımızda tabii ki ada ülkesi olduğu için ve okyanus ülkesi olduğu için genelde hani sörfçülere de hitap ediyor. Daha çok herhalde onlar onların ilgi alanına giriyor ama tabii ki cennet köşeleri. Asla yok sayamayız. Fakat siz eğer burada vaktiniz daha çok olursa iki hafta gibi mutlaka değerlendirin. Burada arabayı kiralayan kişi ödüyor bu otoban paraları.
Şimdi bakın havaalanı burada. Otele yirmi yirmi beş dakika, yarım saat en fazla. O yüzden burada kalıyoruz. Negombo'da. E, trafik ağır, bayağı ciddi trafik var. Tabii hemen...
Hem de Colombo'yu gezdik zaten.
Evet, Colombo'yu da zaten gezmiştik. Bu nedenle burada kalmak uygun bizim için.
Burası Negombo Gölü. Bir lagün gibi zaten haritadan bakarsanız çok değişik bir yer. Evet, onlar galiba yengeç tuzakları, ağları. <laughs> Buranın kekleri de mangolu. Efendim söyleyeyim ananaslı oluyor tabii ki. <laughs>
Bakın hemen Negombo Lagünü bayağı büyük. Tatlı su lagünü deniz gibi ya. Şöyle tatlı tatlı oturma yerleri yapmışlar. Burada yemek yiyip içilebiliyor. Sağ olsun tuvaleti kullanmama izin verdiler. Çok şık böyle bir restoran. Biziz, tamam mı? Bu kalacağımız deniz kenarı otel. Ondan sonra burası bakın coğrafya çok değişik. Şu göl şöyle kocaman bir göl yani. Şöyle bir göl var.
Evet.
Görüyor musun?
Evet. Mert şeyden çok ilginç gelmişti bana. Göstersene Sri Lanka'nın denizi nasıl açık deniz.
Ha evet, o şey çok acayip bakın. O olay değişik.
Hani deriz ya artık açık denizlere bakıyoruz.
Dün biz işte o gün biz şurada şu civardaydık. Ee, şuralardaydık. Galle ile Mirissa arasındaydık. Tamam bak şimdi büyütüyorum abi haritayı. Bak şeyi yok. Altı yok yani. <laughs> Yok.
Ya o kadar açık deniz ki karşısında başka bir kıta, başka bir kara parçası yok yani.
Yok. Şurada bir iki bir iki avuk Fransız güney. Sonra Antarktika var bak şu.
Bildiğin apaçık deniz, apaçık okyanus.
Kutup. Bak bitti.
Karşısı bomboş.
Yani görüyor musun?
O yüzden belki tsunami çok sert vurmuştur.
Şuna bak ya. Google Map büyütemiyor yani. Bitti ya. Antarktika diyor.
Ta şuradayız. Evimiz nerede? Sri Lanka nerede?
Bakın yedi bin beş yüz kilometre yetmiş gün yürünebilir. Yaklaşık yirmi sekiz kilometrede çıkın yapılacak bizim eve gidersen. Öyle bir mesafe. Şu Pakistan, Afganistan üstünden yürünebiliyor hocam. Gördüğünüz.
Tövbe yarabbim.
Evet, şu an Negombo merkezdeyiz. Burada büyük yani, kalabalık. Gidiyoruz otele doğru yavaş yavaş. Bayağı kalabalık, büyük bir şehir. Alışveriş imkanları sonsuz ya. Gene her şey var yani. Okul üniforması şu beyaz olanlar. Şu beyazlılar okul çocuğu anlamına geliyor. Kesin yani beyaz şey. Böyle her yerde bembeyaz giyiniyorlar böyle.
Negombo'da pek çok üniversite var. Kiliseler. Otelimize geldik. Bizim serin havalarımız geldi.
Geldik.
Şimdi mango suyumuz da gelecek.
Evet.
<laughs> Oda servisi.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Oo. Negombo'daki odanız güzelmiş.
Evet, motorlu.
Aa, motor. <laughs>
<laughs> Bana denk geldi. <laughs> Odamız güzel, şık.
Evet.
Ee, güneş alıyor.
Evet.
Gayet güzel.
Bir bakalım. Şurada kahve şeyleri var. Vay vay vay.
Evet, şey, en tabii
Sabırsızlanıyorsun bakıyorum bana göstermek için.
en güzeli burası.
Vay.
Bakın deniz manzaramız mevcut efendim.
Hakikaten. Ay çok güzel.
Şu şekilde. Gayet şık.
Allah.
Plaj public use. Çok güzel gözükmüyor.
Altın kum. Ve palmiye.
Denizin rengi buluttan dolayı biraz şey, bir de kum ya, ama gidip mutlaka bir ayağımızı sürelim plaja.
Ama işte okyanus abi yani. Bugün yani şu bulut bizim peşimizi bırakmadı. Şu bulut bir açılsa masmavi olacak.
Evet ya. Aynen.
Ortalık turkuaz olacak.
Baksana. Halbuki ne güzel olur o.
Kısmet.
Bulut da bizim Akdeniz'de böyle koyu gözükür.
Tabii. Şöyle güzel. İmkanlarımız. Bak şu kısım hoşuma gidiyor benim. Gayet iyi. Şöyle şeyler oluyor ama yani Türklerdeki gibi bir doluluk olmuyor. Boş. For your own use. Hmm, güzel. Okey. Nefis. Şu Asya ülkelerindeki şu olay çok iyi ya. Bunu artık Türkler de başlatsın lütfen.
Negombo'daki otelimizdeyiz şu anda.
Evet.
Ee, bir denize bakacağız önce. Sonra rooftop'ta havuz var güzel. Sonsuzluk havuzu gibi. Ona bir bakacağız. Ondan sonra bir şeyler atıştırırız. Yarın artık Maldivler uçuşumuz var. Havaalanına çok yakınız. Yarım saat mesafe. En yakın şehir bu. Colombo'dan daha yakın Negombo. Havaalanı buraya yakın. O yüzden burayı tercih ettik. Güzel bir oda.
Direksiyoncu. Ne bak kullanılmış bir Suzuki eski.
Motor kolyesi.
Güzel, çok güzel motor. Motorların şeyini koymuş böyle böyle.
Evet. Ducati, altta Harley Davidson tarihi vardı.
Şimdi altıncı kat e, roof'a geldik. Burası da çok güzel gözüküyor.
Evet, bu, bu da benim atım Siri. Atımın ismini Siri koydum. <laughs>
Şehir görüntüleri Sri Lanka'da genelde böyledir. Şöyle bir görüntü oluyor. Daha hocamın keyfi yerinde.
Şimdi güzel bir roof pool'una çıkaracağım sizi. Gel bakalım.
Hadi hocam göster bize bakalım. Havlular varmış bu arada.
Nasıl? Ama acaba bizim mi olur?
Evet evet, yani oturanın oluyor havlu. Ve deniz. Gerçekten sonsuzluk havuzu olmuş.
Ve karga tadını çıkaran.
Aynen. İçeride bar var. Var. Teras katı gayet güzel. Burada keyfimiz yerinde. Şöyle bir sonsuzluk havuzuyla aşağıda deniz var. Burası bar, restoran, öyle düşünün.
Ben Negombo sahilini de çekeyim.
Şöyle. Burada da kulüpçülük yapıyorlar akşam. Burası da Negombo sahili. Bayağı büyük bir plaj. Evet, şu an denizimize bir bakacağız.
Sen de bir yani.
Denize gidiyoruz. Şöyle bak, şunu yeni tadile edeceksin Eda.
Ay.
Düşünsene bir.
O meğerse benimmiş.
Nasıl güzel olur ya. Oo, deniz.
on dört Şubat.
Deniz çok kötü. Ben girmem.
Ben de girmem.
Evet, denizi beğenmedik Negombo'da. Yani geldiğimiz yerlere göre zaten hiç güzel gözükmüyor. Gene dalgalı ve bulanık.
Oo, köpekli. Yok.
Bakın buralarda böyle insanlar sürekli rahatsız ediyor sizi. Hiç bitmiyor rahatsızlık vermeleri. Otelimiz burası. Üçüncü katı. Bak böyle sürekli taciz ediyorlar. Hiç bitmiyor tacizleri. Rahatsız ediyorlar. Evet. Bakın denizden böyle pislik geliyor. Bu normal yani dalgalıysa deniz pisliğini getirip, yalnız sorun şu, yani bu okyanus olduğu için denize girilmiyor.
Buraya kusmuş çöpleri. O zaman Negombo bence.
Sakın Negombo'da plaj tatili düşünmeyin.
Yani şurası şey pislik kusmuş, bilmiyorum yani normalde.
Biz girmeyiz böyle denizlere yani. İstanbul Boğazı'nda denize girmek gibi bir şey, öyle söyleyeyim.
Neyler daha iyi.
Hem de dalgalı. Kayıklar özel yani, o tek tarafında trimaran da değil, katamaran da değil.
Çok dar ama işte devrilmesin diye burasına böyle bir şey koymuşlar.
Evet. O kırılırsa batıyor hemen. Yalnız şöyle, bu hızlı gider çünkü su tutmuyor. Yani maksat herhalde bunun kolay gitmesi. Tek tarafı.
Bu kürekse bunu nasıl hareket ettiriyorlar?
Bakın. İçi şöyle daptar yani. Fiber. Bambudan şöyle ekleri var. Bu arada bambu kırılmaz Eda. Biliyorsun esnektir.
Evet esnek.
Bambuya hiçbir şey olmaz yani. Şöyle üç tane pala gibi bir şey var yanında.
Bunlar ne olduğunu Evet, Mert yeni Doris'ini buldu. <laughs> Aşkım aşk olsun yani. Doris'i buna feda mı ettin?
Bununla takas yaptım.
Tüh! Allah cezanı vermesin.
Ama şöyle bak, üstünde güneşlenme alanımız geniş hocam.
Boşanma sebebi. <laughs> Ha tabii tabii.
Üstündeki alanımız geniş yani.
Neymiş diyor ki aşkım bak diyor, bambu diyor zengin durur diyor. Zengin gösterir bambu bizi diyor. Hı hı. <laughs> Bizim zengin olmadığımızı herkes biliyor Mert'cim. <laughs> Yeterli.
Net söyleyeyim, çıkmam denize.
Ay ben de çıkmam ya, bu ne böyle?
Çok korkunç.
Tövbe tövbe.
<laughs> O da bundandır muhtemelen.
Bundan evet. Onun... Bakın. Tabii net değil. Bu kadar açık.
Bakın kargalı sonsuzluk havuzu ve menü. Bir sürü kokteyl var.
Mesela Pirates of the Caribbean iki bin yani üç yüz.
Yani iki yüz yirmi, iki yüz otuz lira, iki yüz kırk lira falan.
Ha.
Dur şuradan başlayayım.
Saçımı toplayayım mı?
Şöyle yavaş video çekeyim.
Duş alın muş alın diyor ama sence?
Boş ver. Gel bakalım Edoş. Cuppa yap, cuppa. Karga karga gak dedi. Çık oraya uç dedi. Oh, sefanız olsun Eda hocam.
Teşekkür ederim. Gelin sizi sonsuzluğa götüreyim. Çık çıkmasın ama işte.
Evet. Selam.
<laughs> Sanki düşecekmiş gibi. <laughs> Düşersin.
Oldu mu? Gel beraber çekelim.
Kaptanım, eğleniyorsunuz.
Gayet güzel. Keyfimiz yerinde.
Akşam bu lounge barda D J set. Hadi bakalım.
D J'imiz.
Kargalar çok arsız. Bıraktığın yiyeceği anında kaparlar.
Ha?
Ona geliyorlar resmen.
Evet evet. Aynen aynen belli yani.
Sonra nasıl bakıyor bak.
Şeyden yan yan bakıyor bakın.
Ha, masaya çömecekler şimdi.
Kargalar. Güzelliğine bak ya yüzünün. Gagası çok şirin.
Çok güzeldir onlar ya.
Acayip güzel gagası var.
Şunlar yelkenlilerin yelkeni.
Evet.
එන්න එන්න පෙම් හස රැලි පාලා දෙන්න දෙන්න දෑත දිගු කරාලා ඉන්න ඉන්න මා ළඟටම වීලා අපි සදහට ඉමු සැනසීලා. සුපුන් සඳක් අහසේ පාවුණා වලාරුදක් තුලින් හිනැහුණා. සුපෙම් හදක් කරයි කල්පනා මාගේ හිතවත ඒ සුදාගේ සුදු මූණේ මල් හිනා. සුපෙම් හදක් කරයි කල්පනා මාගේ හිතවත ඒ සුදාගේ සුදු මූණේ මල් හිනා.
මගේ කුඹුරේ ඉනි වැට බිඳලා ලපටි ගොයම් දැල කා දමලා රැක සිටියෙමි වෙහෙසක් නොබලා.
Her zamanki gibi Mert'in yemek öncesi büyük <laughs> heyecanı. Allah'ım bu çocuk.
<laughs> Ama güzel yemekler gelecek inşallah.
Otelimizin kahvaltı salonu şurası resim. Heh, şöyle gösterdim bak. <laughs> Ben de çıktım buradan, iyi oldu.
Deniz, yani deniz yemeği çorbası. Deniz çorba ne derler? Denizli çorba.
Seafood biski.
O kadar güzel ki. Yumuşacık.
Sarımsaklı ekmeklerimiz. Tom yum tabii ki ben yine vazgeçemiyorum. <laughs> Tayland çorbası.
Ben de buna bayıldım açıkçası.
Ve çok güzel tadları.
Eline sağlık yapanın.
Burası iyi yani. Bu otel okey. Kabul ediyoruz.
Kokteylleri de çok güzeldi sabah.
Kokteylleri de iyiydi, evet.
Şey de iyi. Odalar da güzel, personel de güzel. Değmiş yani.
Tavsiye ederiz.
Aynen.
Mert beef fileto aldı.
Evet.
Ben de şey aldım. Chicken quesadilla. Gayet çok lezzetli bulduk. Acaba diyoruz ki hani kendideki otelde de çok güzeldi.
Şöyle çok güzel bir salata yapmışlar.
Acaba otellerin restoranlarını mı tercih etmek gerek? Çünkü hep dışarıda yediğimizde illa bir şey eksik bulduk.
Evet, aynen öyle. Akay nereye gelsek Türkçe şarkı çalıyor. Şimdi Isabel çalıyor değil mi? Baksana.